Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle Bitcoin'de baktığımız zaman aslında bu yeşil bandı korumaya devam ediyoruz. Yani burada bizlere direnç rolü üstlenen bandı korumaya devam ettiğimizi görebiliyoruz. İlk aşamada bunun güzel olduğunu söyleyebiliriz. Onun haricinde biliyorsunuz Mart ayını bitirdik ve Nisan ayına geçiş yaptık ve bir aylık kapanış yaşadık. Peki aylık kapanış nasıl geldi? Önce bir onu değerlendirelim, ardından küçük zaman dilimlerine doğru ilerleyelim. Hemen bir aylık grafiği aldığımız zaman burada arkadaşlar bizim dikkat ettiğimiz bir indikatör vardı. O da EMA Ribbon indikatörü ve burada arkadaşlar yaptığımız hareketle birlikte Mart ayını çok güzel şekilde tamamladık ve EMA Ribbon'ların üstünde kapanış yaptık. Peki bu ne anlama geliyor olabilir? Hemen burada geçmişe doğru ilerleyelim ve burada ne tarz hareketler gelmiş yorumlamaya çalışalım. Mesela arkadaşlar burada net bir şekilde görüyorsunuz. Ribbon'ların üstünde kaldığımız sürece güzel dönemler yaşıyoruz. Altına atıyoruz, artık sıkıntılı dönem. Sonrasında kazanmaya çalışıyoruz, kazanamıyoruz. Ve burada bakın tam bir kapanış geliyor. Aslında bu Mart ayının kapanışına da benziyor. Yani yeşilin üstünde kapatıyoruz. Ardından bir sonraki ayı yani Nisan ayını da pozitif geçirdiğimizi görebiliyoruz. Öyle düşünebilirsiniz. Sonrasında bakın hareketler devam ediyor ribbon'ın üstüne atmamızla birlikte. Ardından burada baktığımız zaman ise yine aynı şekilde arkadaşlar altına atıyoruz. Direnç rolü üstleniyor. Kazandığı zaman bir sonraki ayı da pozitif geçirdiğini görüyoruz. Yine üstünde kaldığı sürece bir sorun oluşturmuyor. Altına attık, bayağı oyalandık ve şu an üstünde bir kapanış yaptık. Yani bu aslında bize şunu söylüyor. Diyor ki Nisan ayını daha pozitif geçirebilirsin. Yani Nisan ayında hareketler devam edebilir diyor arkadaşlar. Buradaki EMA Ribbon'ın grafiğinden bunu anlayabiliyoruz. Peki bir diğer indikatörlere bakalım. Aylık grafikte bizlere neler söylüyorlar? Mesela Bollinger Bandı'na bakalım arkadaşlar. Bollinger Bandı'nın henüz altındayız. Mesela burada altında bir kapanış yaptık. Ardından biraz denemeye çalıştık ve geri dönüş yaşamıştık. Bollinger Bandı'nın geldiği seviyeler ise 32.000 dolarlar. Yani bu da bize şunu söylüyor. Diyor ki 32.000 doların da üstünde ay kapat diyor. Tabii ki bunu da Nisan ayında bekleyeceğiz. Yani 32.000'in üstünde ay kapatmamız önemli olabilir. Ardından başka neye bakabiliriz? Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bunda hala satta devam ediyoruz ama aylıkta onaylanmamış bir sat olduğunu söyleyebiliriz. Yani aylık grafik açısından şu an için bunları söyleyebilirim arkadaşlar. İsterseniz bir 4 saatlik grafiğe geçiş yapalım. 4 saatlikte ne durumdayız? Yani kısa vadede bizi neler bekliyor olabilir, bu konulara değinmeye çalışalım. Burada aslında baktığımız zaman İndikatörün ve yine aynı şekilde mor bandın geldiği noktalar arkadaşlar bizlere 27.000 dolarları gösteriyor. Yani burada kısa vadede geri çekilmelerde olsa bile zaten hafta sonuna giriyoruz. Hacimlerimizin iyice azaldığını biliyoruz. Fakat bu geri çekilmeler bizi pek etkilemeyebilir. 27.000 doları kırmamamız gerekiyor. Yani bunun altında hacimli bir kapanış yapmadığımız sürece burada akümüle olabiliriz. Fakat bunlar sorun oluşturmayacaktır. Bunları söyleyebiliriz. Ardından mesela bir de şöyle bir trend çizenler var arkadaşlar. Yani burada bir yükseliş trendi olduğunu düşünenler var. Şöyle bıraktığımız zaman mesela bu yükseliş trendini de görebilirsiniz. Yani ne yaptık? Dipleri birleştirdik ve bir trend oluşturduk. Ve bu trende baktığımız zaman aslında şöyle bir yapı olaraktan bir yükselen üçgen yapısına da benziyor. Yani ne yapıyoruz? Şu 28.800 bandını zorluyoruz. Bir türlü kıramıyoruz ama şunu söyleyebiliriz. Alıcılar artık fiyatı daha erken yerlerden döndürüyor. Yani alıcılar biraz daha iştahlı durumdalar. Bakalım burada da 28.800'ün kırılımı önemli olacaktır. Hatta bunu bir diğer grafikte şöyle gösterdim arkadaşlar. Biz burada bir fincan kulp olayı oluşturduk ve bu trend continuation yani trend devam formasyonudur. Burada da görebiliyorsunuz. Mesela birinci hareket birinci dalgayı net bir şekilde görebiliyorsunuz. İkinci dalgada bir geri çekilme yaşıyoruz. Burada da zaten aynı hareketi görebilirsiniz. Ardından üçüncü hareketi yapıyoruz. Üçüncü hareket ardından fincan ve kulp olayını görüyoruz. Ve burada breakout dediğimiz bir kırılım eksik arkadaşlar. Hatta dün bunun içinde yine bir zorlamışız aslında. Yani 28.800 dolarlara doğru bakın gittiğimizi görüyoruz. Ve buradan bir geri çekilme yaşadığımızı söyleyebiliriz. Fakat şu an dediğim gibi hacimler az ve Market Maker'ın likidite avında olduğu bir dönemdeyiz. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Hafta sonu gelen hacimler genelde anlamlı olmuyor. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Ardından mesela burada kırılım geldiği zaman hangi seviyelere doğru gidebiliriz? Burada arkadaşlar formasyonun hedefi kırılımdan itibaren yani derinliği kadar bir yükseliş beklenir fincanın. Burada da mesela bizlere 31.000 dolar hedeflerini gösteriyor. Diyor ki 28.800'ü kırarsan aslında buradaki formasyonu ateşleyebilirsin diyor bizlere. Zaten burada da yine aynı şekilde görebilirsiniz. Minimum hedeflerin bu derinlik kadar olduğunu söylüyor. Ardından burada baktığımız zaman ise arkadaşlar bu grafik de bize şunu söylüyor aslında. Sen yatay bir range'desin, yatay bir aralıktasın ve herhangi bir kırılım yapamıyorsun. Yani yukarıya gidiyoruz, tekrar aşağı geliyoruz. Yukarıya hareketleniyoruz, aşağı geliyoruz ve şu an yine yukarıyı zorluyoruz, yine mi aşağı geleceğiz? Yani bir kırılım yapmamız gerekiyor. Fakat bu akümülasyonun sonucu olaraktan şunu söyleyebiliriz. Bitcoin güzel bir bayrak formasyonu oluşturdu. Yani burada bir bayrak formasyonu söz konusu ve bu bayrak formasyonda yine aslında 28.800'ün üstü bir de gün kapanışı gelirse yüksek ihtimal bunu da doğrulayacağız. Daha sert hareketlere kapı aralayabiliriz ve zaten Nisan ayına girdik. Nisan ayını bakalım Dediğim gibi istatistiki olarak da seviyoruz aslında. Bir sonraki grafiğimizde burada yine momentumları koruduğumuzu görebiliyoruz. Yani burada bir uyumsuzluk vardı arkadaşlar. Fakat uyumsuzlukları kırdığımızı söyleyebiliriz. Bakın buradaki en sonki aslında tepenin üstüne bir kapanış geldi ve buradaki kapanışla birlikte uyumsuzlukların inaktive olduğunu söyleyebiliriz kısa zaman dilimleri için. Peki USDT dominansına bakalım. Bu da aslında biliyorsunuz Bitcoin ile ters giden bir ürün. Yani biz bunun düşmesini istiyoruz ki Bitcoin yükselsin gibi düşünebilirsiniz. Ve burada arkadaşlar bir OBO formasyonu devam ediyor. Fakat burada işler ne zaman tersine döner? Yani ne zaman asıl sıkıntı başlar? Bunun için arkadaşlar USDT dominansını takip ediyoruz ve diyoruz ki 7.41'in üstünde kapanış yapma. Bunu yapmadığı sürece bu formasyon devam edecektir. Fakat yaparsa maalesef farklı şeyleri konuşabiliriz. W formasyonunu konuşabiliriz. Yani kötü olaylar meydana gelebilir. Bu yüzden burada 7.41'i kırmadığımız sürece bir sorun olmayacaktır. Şu anda da 6.92'de devam ediyor. Ve peki bu nereden destek alıyor derseniz 4 saatlikte bir al yakmış arkadaşlar ve burada bu alın retestlerinde devam ediyor. Bu yüzden bunun da 6.78 altında bir 4 saat kapatması gerekiyor. Ve zaten yüksek ihtimal Bitcoin 28.800'ü kırdığı anda burada da yine 6.78'lerin altına doğru bir hareket gelebilir. Yine burayı takip edebilirsiniz. Yani şu anda dediğim gibi aslında düşüş yönlü bir formasyonu var ve hala buna devam ediyor. Ardından bir sonraki grafiğimizde momentum anlamında iyi gidiyoruz. Bir gün 17 saat kaldı. Bakalım MACD'yi bu şekilde kapatabilecek miyiz? Ardından burada ise arkadaşlar bizlere 30.500 hedefini gösteren bir oluşum var. Yani kısa vadede ilk olarak buraya gidebilirsin. Buradan bir geri çekilme olabilir fakat sonra yine devam edebilirsin. Anlamı taşıyabilir. Yani buraları takip edeceğiz. Şu anda dediğim gibi mesela bu trende doğru geldiği zaman genelde hep bir tepki almış arkadaşlar. Gelmiş mesela sonrasında kırmış ama bir iğnesel bir hareket geldiğini görebiliyoruz. Ardından mesela burada yine bir tepki almış, toparlanmış fakat kırmış. Kırdıktan sonra retest, kırdıktan sonra retest. Şu anda tekrardan deneyebilir miyiz? Ki bence deneyeceğiz. Belki önümüzdeki hafta, belki daha da yakın demek istiyorum. Bu da bizlere 30.500 dolarları gösteriyor. Haftalıkta RSI'de bayrağımızı zaten kırdık ve aşırılık bölgesine doğru hareketlenebileceğimizi söylüyor. DXY tarafına baktığımız zaman DXY yine sat yakmadı. Yani burada sat yakmak için oyalanıyor aslında. 102.6'nın altında kapanışlar gelmeye devam ediyor. Biraz daha hacimli kapanışlarla birlikte yüksek ihtimal DXY tarafında sat sinyalini göreceğiz. Ve ben DXY adına iki haneli yani 98-99'lu seviyelere doğru bir geri çekilme bekliyorum. Bakalım bu da olacak mı? DXY açısından kritik evrelere doğru giriyoruz. Ardından bir sonraki grafiğimizde ise bizlere şunu söylüyordu arkadaşlar, hatırlayacaksınız. Mor banttan burada yeşil banda doğru hareketlenmemiz yaklaşık olaraktan bir ay sürebiliyor. Yani mesela burada ölçtüğünüz zaman 29 çubuk 30 çubuk olduğunu görebilirsiniz. Yani yaklaşık olaraktan 30 gün boyunca biz bu hareketi devam ettirebiliyoruz. Ve burada da ölçtüğümüz zaman arkadaşlar bizlere şunu söylüyor.
30 gün boyunca yaptığın zaman, yani bu hareketi 30 güne yaydığın zaman bizlere 10 Nisan'da bu hedeflenmemizin gelebileceğini söylüyor. 36.000 dolarların gelebileceği hakkında güçlü bir sinyal veriyor. Bakalım burayı da takip edeceğiz. Yani aslında burada da pozitif kalmaya devam ediyoruz. A sinyallerimiz aktif durumda, morun üstündeyiz ve sıradaki hedef 36.000 dolar olabilir mi? Ardından bir diğer grafiğimize geçtiğimiz zaman ise likidasyonlarda dün biraz short ağırlıklı bir likidasyon olmuş. Yani 43 milyon dolara 31 milyon dolar long şeklinde bir likidasyon söz konusu. Peki şu an ne durumda dersiniz? 8 milyon short, 3 milyon long şeklinde arkadaşlar. Fakat şöyle bir durum var. Şu an içeride biraz daha long tarafı baskın. Bu yüzden market biraz daha hacimsiz olduğumuz için likidite avına çıkmış olabilir. Kısa vadeli pozisyonlarda dikkatli olunabilir. Çünkü 100x'ler, 50x'ler bunları patlatmak yolunda ilerleyebilir market maker. Her iki yön için de geçerli olacaktır. Çünkü dediğim gibi şu anda markette hacim az ve likidite yönünde ilerlemek isteyebilirler arkadaşlar. Buna ekstradan dikkat ediniz. Ardından Bitcoin'in Nisan ayı grafiğine baktığımız zaman 2013'ten 2023 döngüsünde bizlere şunu söylüyor. Diyor ki sen %60 oranında yeşil olarak geçiriyorsun ve burada genelde artışlarını %30 civarında yapıyorsun. Yani ortalama %30'luk bir artış zaten bizi hedeflerimize götürüyor arkadaşlar. Yani biz %30'luk bir artış yaparsak burada hedeflerimiz olan 36.000 dolarları görebileceğimizi söyleyebiliriz. Bu da aslında bizi destekliyor. Aynı zamanda Nisan ayında neler olacak bunları konuşalım. Nisan'ın 3'ü ve 4'ünde arkadaşlar FED üyelerinin konuşmaları meydana gelecek. Ardından Nisan 7'de tarım dışı istihdam verileri açıklanacak. Yine bunun da etkileyeceğini düşünüyorum ve en önemli veri enflasyon verisi gelecek. Yani Mart ayına ait olan enflasyon verisi Nisan'ın 12'sinde açıklanacak ve burada da anlamlı bir düşüş görüyor olmamız aslında hem faiz beklentilerini azaltacak hem faiz indirimleri gelmesi konusunu arttıracak ve Jerome Powell'ın elini biraz yumuşatacak, biraz daha şahin görünümden güvercin görünüme göre evrimleşmesini sağlayacaktır. Ve Nisan ayında şöyle bir güzel durum var. Faiz oranı kararı açıklanmayacak. Yani Mayıs ayına sarkacak arkadaşlar. Bu yüzden aslında Nisan ayını pozitif geçirebileceğimiz bir ortam var. Burada verilerin iyi gelmesi bizleri destekleyecektir. Bakalım bu verileri sizlerle birlikte zaten günü geldiğinde değerlendiririz. Şu anda dediğim gibi Nisan ayı için aslında hem aylık kapanış bazında hem de verisel olaraktan iyi geçirmemize dair olan sinyaller daha fazla. Bunu da söylemek istiyorum. Ardından burada arkadaşlar Bitcoin'in Rainbow grafiğindeyiz. Ve Rainbow grafiği bize şunu söylüyor. Bu mavi bant diyor senin üstünde kaldığın sürece desteğin oluyor. Fakat altına attığın zamansa dirence doğru dönüşebiliyor. Mesela şurada ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha yakınlaştığınız zaman bakın noktasal bir dönüş yaşamışız. Şuranın altında kalmışız, noktasal bir dönüş yaşamışız.
Burada bakın zorlamışız zorlamışız, bir türlü kıramamışız. Şu an geldiği seviyeler mesela 28.300'ler olarak görünüyor. Fakat ben bunu 28.800 olarak düşünüyorum. Yani 28.800'ü kırarsak bir sonraki ribbon olan 38.000'lere doğru hareketlenebileceğimizi söylüyor. Bakalım bu alanı da kazanabilecek miyiz? Yani şu mavi banttan biraz daha uzaklaşmamız gerektiğini söyleyebiliriz. Ardından burada 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlar ne yapmışlar? Hemen ona bakalım isterseniz arkadaşlar. Küçük bir satış eylemine doğru gittiklerini görebiliyoruz. Yani bir alış gelmişti, ardından çok minik bir satış gelmiş. Fakat bu etkili olmayacaktır. Yani şu an için etkili olmayacaktır. Bakalım pazartesi günü ne tarz hareketler yapacaklar. Bu da önemli olacaktır. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise şu anda 61 seviyesinde ve açgözlülük seviyesinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Videomuz bu kadar da sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.